Antik Roma'da yıl uzun süre Ocak ayında değil, Mart ayında başlıyordu. Bahar geldiğinde doğa canlanır, tarlalar sürülür, savaş mevsimi başlardı. Yeni yıl, doğanın uyanışıyla birlikte kabul edilirdi. Ancak Roma büyüdükçe ve savaşlar uzak topraklara yayıldıkça bu sistem sorun yaratmaya başladı. Devletin başına geçen yöneticiler, yani konsüller, görevlerine yıl çoktan ilerlemişken başlıyorlardı. Ve bu durum özellikle askeri kriz zamanlarında büyük gecikmelere yol açıyordu. Milattan önce 153 yılında Roma için kritik bir an yaşandı. İspanya'da büyük bir isyan vardı ve ordu hemen harekete geçmek zorundaydı. Fakat yeni seçilen konsüller henüz resmen görevde değildi. Bunun üzerine Roma Senatosu toplandı ve tarihin akışını değiştiren bir karar aldı. Yeni yıl artık 1 Ocak'ta başlayacaktı. Bu kararın arkasında gelenek ya da kutlama isteği değil, tamamen devletin ve ordunun ihtiyaçları vardı. Yılbaşı böylece askeri ve politik bir düzenleme olarak doğmuş oldu. Bu değişime rağmen Roma halkı 1 Ocak'ı sadece resmi bir tarih olarak görmedi. İnsanlar birbirlerine bal ve hurma hediye ediyor, yeni yılın tatlı geçmesini diliyordu. Evlerin kapılarına yeşil dallar asılıyor, hayatın devamlılığı simgeleniyordu. Şehirde gürültü, eğlence ve kutlama vardı. Bugün yılbaşında yaptığımız pek çok ritüelin kökeni işte bu geleneklere dayanıyordu. Ocak ayının adı da tesadüf değildi. Ay, iki yüzlü Roma tanrısı Janus'tan geliyordu. Janus'un bir yüzü geçmişe, diğer yüzü geleceğe bakardı. Romalılar için 1 Ocak, eski yılın kapanıp yeni bir dönemin başlamasını simgeliyordu. Geçmişle gelecek arasındaki bu eşik, yılbaşına anlam kazandırıyordu. Ancak bu yeni yıl anlayışı Roma'dan sonra bile hemen kabul edilmedi. Avrupa'nın birçok bölgesinde yılbaşı yüzyıllar boyunca farklı tarihlerde kutlandı. Bazı yerlerde Mart, bazı yerlerde Eylül yılın başlangıcı sayılıyordu. Ancak 1582 yılında Papa 13. Gregorius takvimi yeniden düzenledi ve bugün kullandığımız takvim sistemi ortaya çıktı. Böylece 1 Ocak, dünya genelinde yılın başlangıcı olarak kabul edilmeye başlandı. Sonuçta yılbaşı, sandığımız gibi sadece bir eğlence ya da gelenek olarak doğmadı. O, bir Roma savaş kararının ürünüydü.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.